Şşt, sen. Çık çık çık.
And this is the vibe of a real neighborhood.
Yeah. Mangostino deniyoruz. Güzel baya. Commune 13 burası.
If you don't help us here.
Yes.
So during the times of the violence, when the gangsters were killing somebody, in the middle of the night, they used to leave the body there. So waking up,
Ah, so that people will see.
the first thing you see is that. So it was like sending a message.
Burası da yazık. 9 yaşında bir çocuk burada öldürülmüş tam. Onun içinde ailesi onu anmak için böyle böyle bir parkımsı bir şey yapmışlar. Çocuklar oynuyormuş her gün. Şimdi ben de oynayayım.
Bayramın tadını yine çocuklar çıkarttı.
<laughs> Aşırı güzelmiş. Şimdi şeye geldik. Burası Pablo Escobar'ın en son saklandığı evmiş. O zaman iki katlı bir yermiş burası. Burada en son 8 dakika kızıyla konuşmuş ve polis de o 8 dakikada hani yerini, konumunu bulmuşlar. Buradan da böyle bir nehir gibi bir şey geçiyor. Onun sesini de duydukları için hani burada bir yerde olduğunu biliyorlarmış zaten. Direkt locate etmişler ve ailesi şey diyormuş, yani biliyordu geliyor olduklarını ve artık yorulduğu için hani uğraşmak istemedi. Yani kızıyla uzun uzun konuşmuş. Sonra işte 500 tane asker falan gelmiş da, polis asker dediğime bakmayın. Helikopterler falan işte bütün burayı çevrelemişler. Buradan atlamış. Buradan şuradaki binanın çatısına atlamış, zaten orada vurulmuş ve ölmüş. Şu an bu taraftan gözükmüyor oradaki ev ama arkadan gözüküyormuş. Evet, yemeğe gelmiştik Voraz diye bir restorana. Tatlı bir yerde de hiç çekmedim vallahi, şimdi aklıma geldi. Şimdi de çıkıyoruz, otelimize gidiyoruz. El Cielo diye bir otelde kalıyoruz Medellin'de. Voraz güzeldi de yukarısı. Keşke çekseydim.
Keşke ya. Of ya.
<laughs> Böyle şeyler var. Pazar gibi bir şey var burada. Güzel bir yer. Hava da çok iyi şu an. Ne çok sıcak ne soğuk. Evet. Medellín'de çok tatlı bir mağazaya geldik. Neydi buranın adı ya? Hatırlamıyorum şu an. Ha. Makeno. Kore gibi sizde ters gözüküyor da. <laughs> Aşırı güzel şeyler var. Buranın böyle Kolombiyalı sanatçıların işte şeylerin, markaların ürünlerini satıyor. Bayağı güzel şeyler buldum. Mağaza böyle. Çok güzel şeyler var. Bunun da pantolonunu aldım yani şöyle gibi duruyor ama kumaşı farklı. Bir de şuradan bir elbise aldım. Şunun böyle gül kurusu rengini aldım. Bunun.
Böyle dar bir elbise, sırtı açık. Bayağı güzel durdu. Yağmur bastırdı. Böyle bir sokak varmış. Provenza adı. Bayağı yağmur yağıyor yani. Bayağı yağıyor şu an. Burası da bir gece kulübü herhalde, anlamadım. Ya da ha yok, sinema mı? Olamaz. Şurası Teatro Victorio. Aman Victoria, kafayı yedim artık. Kafasına geçirmiş eşofmanın üstüne hadi diyor bir de. Gulyabani gibi orada. Evet, kaldık burada. Bayağı yağmur yağıyor. Şimşekler çakıyor. Gök gürlüyor falan. Biz de böyle bir yere sığındık. Hani nasıl dönebiliriz hiçbir fikrim yok. Nereye geldik?
Barlar Sokağı.
<laughs> Evet, gerçekten öyle. Deminki sığındığımız yerin üst katına geldik. Böyle balkonet gibi bir yeri var. Burada oturduk. Böyle bir yer. Evet, çıktık. Mahsur kaldığımız yerden diyelim. Bir yer var. Oraya gidiyoruz. Oradan da otele gideceğiz. Evet, çıkıyoruz. Yemeğe gideceğiz. El Botanico diye bir restorana gidiyoruz. Böyle bir yer. Bazı günler böyle salsa müzikleri bilmem ne daha canlı oluyormuş. Bugün çarşamba, daha sakin, bir de yağmur yağıyor deli gibi. Humus yedim, bir de bir tane böyle havuçlu yoğurtlu bir şey, aşırı güzeldi.
Seni.
Şimdi birazdan da yemekler gelir. Çok yorgunduk bu arada ama hani gelmişken çıkalım diye yemeğe geldik. Bu arada yani çok az İngilizce biliyorlar. <laughs> Hani Translate'ten falan bazen konuşmamız gerekiyor. Ama güzel, burasını da sevdim. Yani Medellín hoşuma gitti. Yani mesela Cartagena'dansa buralarda yaşamayı tercih ederdim. Ne gülüyorsun? Sen nerede yaşamayı tercih ederdin?
İstanbul'da evimde.
Hayır, onu sormuyorum ama bu gezdiğimiz üç yerden. Guatapé, Medellín ve Cartagena.
Zorundaysam yine burada yaşarım yani de yaşayamam.
Güzel bir yemek oldu. Şimdi artık döneriz. Yorulduk ya. Yarın yine 9.30'da yola çıkıyoruz. Bu arada 6 günlük bir programımız vardı ve 4 şehir geziyoruz 6 günlük programda. Bir tek bir tek Cartagena'da 2 gece kaldık. Sonra bir gece Guatape'de kaldık. Şimdi bir gece Medellin'de kalıyoruz. Ve de bir gece de Bogota'da kalacağız. Bu arada Cuma günü Bogota'dan uçuyoruz İstanbul'a ve biz bunu <laughs> direkt uçak zannediyorduk. Meğersem bir yerde aktarması varmış. Yani uçak iniyor, uçağın içinde bekliyorsun. İnecekler iniyor, binenler biniyor ve devam ediyor Panama'dan.
Çünkü demin uçağın saatine baktım kaç saat sürüyor diye. 14 saat 40 dakika sürüyormuş. 1,5 saat buradan Panama'ya uçacağız. Hayır ve yani daha Miami'ye gelirken de Panama'dan uçtu. Hayır şunu dedik ya, ulan Panama'ya gidecektiysek bir gece de <laughs> Panama'da kalsaydık. Keşke orayı görürdük en azından. Yani saçma olmuş. Neyse, yapacak bir şey yok. Herkese günaydın. Uyandık. Şimdi bu otelimizden de çıkıyoruz. Geldik kahvaltıya. Birazdan Medellín şehrinde birkaç yer gezeceğiz. Sonra yine havaalanına gidiyoruz. Bogota'ya geçeceğiz bugün. El Cielo Otel'de kaldık. Odayı çekmedim ama çok tatlı bir oteldi. Ben klasik bir American breakfast aldım. Daha omlet.
Benim tercihim omlet oldu.
<laughs> Evet, bu bölgede inanılmaz evsiz ve böyle uyuşturucu bağımlısı tipler sokaklardaymış ve son tahminlere göre 8.000 kişi falan bu şekilde yaşıyormuş şehirde. Evet, böyle bir arabam olsun çok isterdim. Tamam, ben alacağım. They're so cute. Alacağım Bodrum'daki <laughs> golf arabamı böyle boyayalım. Botero Plaza'ymış burası. Çünkü Botero çocukken buraya çok gelirmiş ve en sevdiği yermiş. Sonrasında bu bölge çok kötüleşmiş. İşte bütün böyle uyuşturucu kullananlar, karteller, onlar bunlar bilmem ne, genel olarak şehirdeki kötü bölgelerden bir tanesiymiş ve buraya her geldiğinde çok üzülüyormuş bu noktada olduğuna. O yüzden de kendi heykellerinden 23 tanesini buraya bağışlamış, bu parka. Çünkü hani birazcık en azından buraya kendi artlarımdan koyarsam buraya biraz daha devlet özen gösterir ve iyileştirir diye bir düşüncesi olduğu için bu buraya bağışlamış ve de gerçekten onun sayesinde daha çok polis kontrolü ve biraz daha özen göstererek biraz daha iyileşmiş. Uyuşturucu bağımlısı insanların yaşadığı bölgeye çok yakın. O yüzden biraz burada mesela daha dikkat edilmesi gerekiyor. Gündüzleri daha okey dedi ama geceleri yine hala çok kötü bir hal alıyor dedi. Çok güzel bir kilise var burada. Eskiden burası böyle şehrin ana merkezlerinden bir tanesiymiş. Bu kadının da poposuna bolluk bereket için dokunuyorlarmış. Şurada Adam ve Eve var. Adamın da pipisine dokunuyorlarmış aynı şey için.
Dokunsak sapık derler.
<laughs> Çok şekermiş. Bu adamlar böyle legal şeylerle ilgili yazılması gereken şeylerin varsa gelip bunlara yazdırabiliyor. Çok şirin. Evet, çatıya çıktık. Şu işte Natibara olan yer. Eski buranın en meşhur oteliymiş. Şu binada buradaki çok meşhur bir tekstil firmasının binasıymış. O yüzden böyle iğneyi andıran bir şey var. Binanın arka tarafındayız. Evet, cable car'a binmeye geldik, teleferiğe.
Genelde böyle evlerin ilk katını anne babalar yapıyormuş. Sonra çocukları işte evlendikçe kat çıkıyorlarmış bu evlere. Evet, şimdi şeye geldik. Bir şeyler yemeye, al alma diye bir yere geldik. Ben ne söyledim? Bu neydi? Peanut butter'lı bir tost.
Tost.
Sen de Acai bowl.
Acai bowl.
Güzel duruyor acai bowl. Buradan da artık havaalanına gideceğiz ve gidiyoruz Bogota'ya.
Göreceğiz.
Şimdi havaalanına geldik. Arkadan gelen sesi duyuyor musunuz? Yağmur sesi bu. İnanılmaz, normal değil. Göstereceğim şimdi, sanki yani yıkıyorlar gibi. Havaalanını yıkıyorlar. Resmen. Evet, Bogota'ya inmiş durumdayız. Hava yağmurlu. Evet, hala arabadayız. Uçaktan 2 saat oldu. Daha varamadık. 5 dakika kaldı otele. İnanılmaz bir trafik var. İstanbul'u aratmadı yani gerçekten. Otelden biz çıktık, yemek yedik Di Luca diye bir yerde. Otelin iki yanı falan da. Yağmur yağıyor. Şimdi şöyle bir sokakta dolanıyoruz. Oradan otele gideceğiz. Saat 9 çeyrek falan ve bazı mağazalar hala açık. Bayağı şehir şehirdeyiz artık yani. Cartagena ve Medellín'den sonra. Şu restoranda içeride şey var, kaydırak. Çok eğlenceli. Şimdi Osaka diye bir restoran varmış burası. İçerisi dolu. Japanese ve Peruvian fusion restoranıymış. Biz de şurada yedik. Biz de burada yedik, Di Luca'da. Burası da otelimiz. Yarın sabahın köründe çıkıyoruz. Çekmemişim deminden. <laughs> Ya çok gıcık oldu. Çekmemişim deminden beri. <laughs> Odamızı göstereyim size, rezalet hali. Şey, çamaşırlık gibi oda. <laughs> Çünkü Medellín'e deli gibi yağmur yağıyordu ya. O deli gibi yağmur sırasında bavullar herhalde sokaktaymış ve sırılsıklam olmuş eşyalar. O yüzden böyle özellikle bunları astım biraz kurusun diye yani. Yoksa leş gibi kokacaklardı bavulun içinde.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Siz de kurumayan eşyalarınızı fön makinenizle kurutabilirsiniz. Leş gibi koktu bu arada. Yanık koktu. Patladı <laughs> bence makine.
Bir Dyson olsaydı hemen kuruturdu.
İşte. Gel gör ki değil. Haşak reklam. <laughs>
İyi reklam ekledik içeri.
Evet. Biz yatıyoruz. Geceler. Monserrate iline gidiyormuşuz. Oradan böyle bütün şehri görebiliyorsun. Sonra da eski şehri gezeceğiz.
And behind La Perseverancia, on the other side, if you go farther west, you can see the
Evet, fünikülerle yukarı dağa çıkıyoruz şu an.
Burada yukarı çıktığında böyle bir trail varmış. Buradan gittiğin 20 tane farklı hummingbird görüyormuşsun. Bahsetmiş miydim hatırlamıyorum. Haftaya burada Holy Week'miş. Buralarda yürüyüşler yapılıp dualar yapılacakmış falan. Bayağı kalabalık olacakmış. Burası komple Katolik Kilisesi tarafından. Ne denir ona? Şey yapılıyor, yönetiliyor.
Yönetiliyor.
O yüzden buradaki yani aldığınız her şey bile kiliseye gidiyormuş. Bu arada nefesim falan <laughs> kesildi. Hobbit'te gibi oldu.
Evet, benim de.
Kaçtı buranın metresi? 3200. Coca tea'lerimiz geldi.
Koka.
Coca. <laughs> İç bakayım.
Ben tam 5 sene kokain kullandım.
<laughs>
Kim içirdi bana?
Eş, dost, arkadaş.
Eş, dost, arkadaş.
Beğendin mi kakao? Ay koko.
Kako, kako, mange, kako.
Koka. Koka tea. Evet, burası da bu kiliseye gelip dua edenlerin duası gerçekleştiğinde aşağıdan yürüyüş yolundan buraya çıkıp sonra teşekkür etmeleri gerekiyormuş. Hani gerçekleştirdiği için dileklerini ve buraya böyle plaklarla yazıyorlarmış. Evet, böyle bir pazarımsı yer var.
Typical eateries we do have here in Bogota.
Bunlar da klasik sokak yemekleri, yani buranın, Kolombiya'nın asıl yemek şeyleri.
Chorizo, fried innards.
Koka'dan yapılmış işte çaylar, kremler falan vardı. Yağ aldım, bir de çay aldım. Evet, şu an şehir biraz daha görünür hale geldi ve gidiyoruz artık. Şimdi Gold Müzesi'ne geldik.
¿Cómo están?
Oraya gireceğiz. Vaktinde buranın yerlileri altın güneşi anımsatıyormuş onlar için. Yani ne kadar çok altın şey yapıp vücutlarını takarlarsa o kadar güneşe yakın olduklarını hissediyorlarmış ve bir ritüelleri varmış. Demin bir odaya girdik. Orada böyle işte tekrar canlandırmaya çalışmışlar. Gölün etrafında bir ritüel yapıyorlarmış ve göle işte üstlerindeki bütün altınları ve yaptıkları şeyleri atıyorlarmış offering olarak. Yani güneşle suyu, Mother Nature'ı birleştirmek adına. Bu da demin çıktığımız Monserrate tepesi. Şu an bulunduğumuz bu yer Bogota'nın en güvenli bölgelerinden bir tanesiymiş. Çünkü bütün zümrüt satan adamlar burada bulunuyor ve hepsinin kendini korumak amaçlı silahları varmış. Daha geçenlerde yeni bir olay yaşanmış. Biri yine hırsızlık yapmaya çalışmış bu adamlardan birinden ve direkt orada vurmuşlar adamı, ölmüş galiba. Ya bu bölge aşırı şey bir bölgeymiş. Yani kapkaç ve hırsızlık açısından müthiş güvenli, kimsenin hiçbir şey yapmaya cesaret edemediği bir bölgeymiş. Buradaki çoğu bina 1920-40'lar arası yapılmış eski bankalar falanmış burası. Burası Supreme Court İşte vaktinde Escobar'ın buraya gerillaları yollayıp bütün ellerindeki delilleri yok etmesini istedikleri yer, yaklaşık 100 kişiden fazlası öldürülmüş o gün. Bunlar da işte öldürülen ana judge'lardan bazıları ve Supreme Court'un başkanı da öldürülmüş o zaman. Sonrasında bina tekrardan yapılmış, yani birebir orijinalindeki değil şu anda. Evet, şehir turumuza devam ediyoruz. Şimdi yemeğe gideceğiz. Burası da Hotel de Opera'ymış. En meşhur oteliymiş buranın eskiden. Hala da popülermiş. Burası da Military Museum'muş. Evet, restoranımız burası. Ve yani dışarıdan hiçbir şeye benzemeyip içerisine bayıldım. Böyle bir yer. Aşırı şeker. Eski bir barok tarzı bir evmiş. Bir evin parçasıymış ve sahipleri öyle tutmak istemişler. Restoran sahipleri. Evet, mango ceviche geldi. Şimdi deneyeceğim. Yemeği çekmeyi unuttum tamamen ama çok güzeldi. Ben böyle mandalinalı bir soslu böyle hani enteresan, normalde hani güzel sound etmiyor ama çok iyiydi. Onlu bir tavuk yedim. Kalıntılarını <laughs> göstereyim. Böyle pilav, salata, ceviche de çok iyiydi. Senin nasıldı?
Somon evet güzeldi, normal. Çok övmeyeyim ama iyiydi.
Fena değil. İyi bari. Şimdi artık havaalanına gideceğiz. Şşt, sen. Evet, dönüyoruz vallahi, inanamıyorum bittiğine. Güzeldi. Bir de şimdi Panama'ya gidiyoruz ya, bir Panama'da da kalaydık iyiydi yani. Bir gece. Duymamazlıktan geliyor beni. Ne söylemek istersin bu tatille ilgili?
Çok güzel bir tatildi. Daha nicelerine inşallah.
İnşallah. Evet, Panama'ya ineceğiz şimdi. O sırada ben de Kızılcık Şerbeti istiyorum. Göremedik ama havadan görüyoruz. Burada şimdi 1,5 saatimiz var. Yani uçak ülkede de değişecekmiş. Tek bir sıkıntı herhalde. Hala tekerlek uçuyor.